Duydum ki, duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme, başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme, sen, sen yadeller dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme, çalma bizi, bizden bizi, çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay, ey ay felek, harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey, ey makamı var ile yokun üzerinde olan kişi, sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan. Sen ayın da evini yıkmaya kastediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur. Sen kuruyacak olsan gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka öyleyse ne hayret ediyorsun. Etme. Ey, ey cennetin, cehennemin elinde olduğu kişi, bize cennetini öyle cehennem ediyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun sen. Mahvediyorsun. Etme.
Harama bulaşan şu gözüm, sendeki bütün güzelliklerin hırsızı, ey hırsızlığa bile değen, bize zulmediyorsun. Etme, isyan et, isyan et, ey arkadaşım, söz söyleyecek an değil, aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Duydum ki, duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme, etme.
Ellerini Rabbin aşkıyla gökyüzüne açan, kalbini onun sevgisiyle bütün tanıdıklarını açan, dualarıyla Rabbinden isteyen, onu özleyen, ona kavuşmak için bekleyen biz sizin sesinizle ve semazenlerimizle bugün çok huşu içinde bir başlangıç yaptık.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Eyvallah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, yazar, şair Kasım Alper Özdemir, hoş geldiniz.
Hoş bulduk ee, Zahide Hanım. Sizin programınızda konuk olmak ayrı bir onur benim için. Ekranları başında bizi izleyen bütün gönül dostlarına sevgi, saygı, muhabbet olsun. Mevlana'nın selamıyla geldik size. <laughs>
Mevlana'nın sözleri, selamı, Şems'in kocaman yüreği ve onları bu, bu muazzam etme şiiri.
Evet, zaten bu şiir de Mevlana'nın Şems'in gidişine yazmış olduğu sözlerdi bunlar. Mevlana Şems.
Nasıl bir sevgi ki onun yokluğunun boşluğunu,
Evet, öyle bir muhabbet. Mevlana Şems'te mutlak Tanrı nurlarını görüyor ve onunla hayatı yeniden aslında bağlanıyor. Bu da onun ona işte Allah'a olan aşkı, bir taraftan Şems'e olan aşkı.
o aşktan biz de nasiplenmek istiyoruz. O sevgiyi biz de ruhumuzun en derinlerinde tatmak ve duymak istiyoruz. Sizin şiirinizle ve sesinizle bugün başlamış olduk buna. Vesile oldunuz. Size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
İlerleyen dakikalarda tekrar sizi dinlemek istiyoruz.
İnşallah yine e, finalde okuyacağımız şiirde Mevlana'dan Şems'e olan bir şiirle veda edeceğiz tekrar.
Harika. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz, var olunuz.
Sağ olun. Oraya, Gitme demedim mi? Seni yalnız, seni yalnız ben tanırım demedim mi? Bu yokluk yurdunda hayat çeşmen benim. Bir gün kızsan bana, alsan başını, yüz bin yıllık yere gitsen, dönüp kavuşacağın yer benim kucağım demedim mi? Demedim mi? Şunlara razı olma demedim mi? Sana yakışan bütün güzellikleri kuran benim, onu süsleyen, onu bezeyen benim demedim mi? Ben, ben bir denizim, sen bir balıksın demedim mi? Demedim mi? O kuru yerlere gitme sakın, senin duru denizin benim demedim mi? Kuşlar gibi sonsuzluğa uçma, tuzaklara gitme demedim mi? Oysa senin uçmanı sağlayan benim, senin, senin kolun kanadın, ciğerin, yüreğin benim demedim mi? Yolunu vururlar senin, soğuturlar seni. Oysa senin ateşin, senin közün, gözün, sıcaklığın benim demedim mi? Yollara sular dökün, her yere haber edin. Bahar kokuları geliyor, o geliyor o. Ay parçamız, sevgilimiz, yarimiz geliyor. Yol verin, açılın, savulun, beri durun. Yüzü apaydınlık, ak ve pak. Bastığı yerin ardında gündüzler gibi bırakarak o geliyor. Ay parçamız, sevgilimiz. Gökler yeryüzünü kapladı, örttü bir anda, bir anda dört yanı bir koku sardı. Bir anda bir velvele, bir kıyamet koptu cihanda. Bir anda can geldi bağlara. Biz de Bizde ne gam kaldı, ne dert, ne hüzün. O geliyor, o ay parçamız, sevgilimiz, yarimiz geliyor. Biz ne duruyoruz? İşte, işte ata binmiş. O geliyor, ay parçamız, sevgilimiz, yarimiz, yarimiz, canımız geliyor.
Hazreti Mevlana'nın unutulmaz şiirini Kasım Alper Özdemir şair yazar seslendirdi.
Canım.
Çok teşekkür ediyoruz semazenlerimize de. Bu, bu herkes biliyor artık bu hareketin manasını <laughs> değerli hocam.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ama gökyüzüne açılan iki el ve bizim hiçliğimiz var sanki burada, değil mi?
Evet.
Her bir dönüşte.
Çok doğru. Çok doğru. Oradan alıp halka veriyoruz. Yani her cümlemizde Allah'ın takdiri var. Onun lütfu var.
Öldükten sonra bizim mezarımızı yerlerde aramayın diyor Mevlana. Bizim mezarımız göklerde, ariflerin gönüllerindedir. İşte o gönülle bir yolculuk yaptık sizin sayenizde. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Tabii hocamla beraber olmak da ayrı bir güzellikti.
Estağfurullah. Bana lütuf.
Ee, memleketim Amasya'dan geldim. Orası da Ferhat'ın şirin diyarıdır. Şehzadeler diyarıdır. Ee, hem Amasya'mızda hem Taşova'mızda hem de Eyüp Sultan'da oturuyorum.
Amasya'ya da selam gönderelim.
Orada izleyen dostlarımız var. Onların da selamını getirdim. Benden de onlara selam olsun.
Aleykümselam getirip gönderen sağ olsun.
<laughs> Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok naziksiniz.
Hocam.
Hediyelerinize de çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Sağ olun.